Efendim tekrar birlikteyiz. İyi akşamlar. Yeni bir videomuzda sizlerle beraber yine on beş Mayıs Pazartesi günü piyasanın kapanışından sonra yine saatler yediyi gösterirken yayın programımıza devam ediyoruz. Konumuz yine Matrix kullanmayanlar için, Matrix verisine ulaşamayanlar için günün sonunda bugün neler yaşandı? Şirketlere ne kadar para girdi, ne kadar para çıktı? Bank of America kurumu ne aldı, ne sattı? Hangi şirketlerde kar elde etti? Hangi şirketlerde zarar elde ederek günü kapattı? Bugün piyasada kim aldı, kim sattı? Bugün Borsa İstanbul yüzde altı düştü biliyorsunuz ki. Bu düşüşlerle birlikte kim çıkış yaptı? Kim peki karşıladı? Bütün e, sorulara cevaplar bulmaya ve temel veriyi ulaşamayanlara ulaştırmaya devam yine ediyoruz sizlerle birlikte. Konumuz şirketleri tek tek analiz etmek değil, e, yorum yapmak değil. Konumuz ulaşamayanlara temel veriyi uluş-, e, ulaştırmak. O yüzden hızlı hızlı ilerleyeceğim. Sizin takip ettiğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir şirket elinizde varsa duraklatıp videomuzu detaylara bakabilir ya da isteyenler ekran görüntüsü alabilir. O yüzden hızlı hızlı amacım temel veriyi ulaşamayanlara ulaştırmak olacak. Yayınıma geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz ve konumuza hızlıca başlıyoruz. Günün sonuna baktığımızda en çok para girişinin yaşanmış şu anda olduğu ilk yirmi yedi şirketi görüyorsunuz. Yani bugün pazartesi gününde bu şirketlere bir para girişi yaşanarak günü kapattık. yirmi yediden sonrası için devam ediyorum. Siz bakarsınız buradan şirketiniz varsa elinizde, ilgilendiğiniz bir şirket varsa ilk elli listesi gün sonunda en çok para girişinin yaşanmış olduğu, elliden sonrası için listemize devam ettiğimizde en çok ilgi ve para girişinin yaşanmış olduğu ilk yetmiş dokuz, yetmiş dokuzdan sonrası için listemize devam ettiğimizde en çok para girişinin yaşanmış olduğu ilk yüz ve sayfayı son kez devam ettirdiğimizde en çok ilgi ve para girişinin olduğu ilk yüz otuz şirket bu şekilde gün sonu verisi incelendiğinde. Peki tam tersi görüntüyü incelersek on beş Mayıs Pazartesi günü en çok para çıkışının yaşandığı ilk yirmi yedi şirketi görmektesiniz. En çok para çıkışı bu şirketlerde yaşandı. yirmi yediden sonrası için listeye devam ettiğimizde en çok para çıkışının yaşandığı ilk elli üç, elli üçten sonrası için listemize aşağı yönlü devam ettiğimizde en çok para çıkışının yaşanmış yine olduğu, e, ilk yetmiş dokuz. yetmiş dokuzdan sonrası için listemize aşağı yönlü devam ettiğimizde en çok para çıkışının yaşanmış olduğu ilk yüz.
yüzden sonrasının listeye aşağı yönlü bir kez daha devam ettiğimizde en çok para çıkışının yaşanmış olduğu ilk yüz otuz şirketi görebiliyoruz. Yaptığımız inceleme ve güncelleme sonucunda piyasamızda en çok para çıkışının yaşandığı ilk şirketler, ilk yüz elli şirket de bu şekildeydi bilginize. Peki kapatıyorum bu para çıkışı ve para girişi meselesini şimdi. Geçiş yapıyorum Bank of America'nın işlemlerini merak edenler için şöyle bir aktaralım. Bugün Bank of America ne aldı, ne sattı, hangi kurumlarda, hangi şirketlerde işlem yaptı birlikte inceleyelim. Bank of America'nın şu anda almış olduğu ilk yirmi dört şirketi görmektesiniz. En çok Bank of America'nın aldığı ilk yirmi dört. on beş Mayıs Pazartesi günü. Yine liste devam ediyor aşağı yönlü. En çok Bank of America'nın almış olduğu ilk kırk yedi. kırk yediden sonrasının listemize devam ettiğimizde en çok Bank of America'nın almış olduğu ilk altmış dokuz. altmış dokuzdan sonrasının listemize aşağı yönlü devam ettiğimizde en çok Bank of America'nın almış olduğu ilk doksan iki. doksan ikiden sonrasının listemize aşağı yönlü devam ettiğimizde en çok Bank of America'nın almış olduğu ilk yüz on beş ve son kez devam ettirdiğimizde ilk yüz elli şirketi görebiliyoruz. Bunlar Bank of America'nın alımlarıydı pazartesi günü. Peki tam tersi görüntüyü incelersek en büyük çıkış Tüpraş'taydı. Ee, ilk yirmi beş satışını görüyorsunuz. yirmi beşten sonrasını listeye devam ettiğimizde en çok Bank of America'nın satış yaparak günü kapattığı ilk kırk yedi. kırk yediden sonrasını listemize aşağı yönlü devam ettiğimizde en çok Bank of America'nın satış yaparak günü kapattığı ilk yetmiş. yetmişten sonrasını listemize aşağı yönlü devam ettiğimizde en çok Bank of America'nın sattığı ilk doksan beş. doksan beşten sonrasını listemiz aşağı yönlü hala devam ediyor. En çok satışın olduğu ilk yüz on dokuz. Ve sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ilk yüz kırk şirketi görebiliyoruz. Yaptığımız inceleme güncelleme sonucunda B O F A'nın alım ve satımları da bu şekildeydi. on beş Mayıs Pazartesi gün sonu verisi incelendiğinde bilginize. Peki şimdi gelelim kar ve zarar kısmına. En çok Bank of America'nın kar elde ettiği ilk yirmi beş şirketi görüyorsunuz on beş Mayıs'ta. Gün sonu verisinde ya da tam tersi en çok zarar elde ettiği şirketleri görmektesiniz. İşlemler bu şekildeydi Bank of America tarafında bilginize. Peki geçelim son konuya. Bank of America'nın dışında peki hangi kurumlar bugün aldı, hangi kurumlar sattı sorusuna cevap aradığımızda ise en çok alım yaparak günü kapatan kurum İş Yatırım Menkul Değerler'di. İkinci diğer kurum ise Ziraat Yatırım'dı. Üçüncü diğer alım farkıyla kapatan kurum ise Garanti Yatırım'dı. Dördüncü alım farkıyla kapatan kurum Vakıf Yatırım. Beşinci alım farkıyla kapatan kurum Halk Yatırım ki buradan ne işlem yapmış, hangi şirketlere almış, maliyeti neymiş ya da ne satmış, her şeyi buradan tek tek görebilirsiniz. altı Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler, yedi Gedik Yatırım, sekiz Osmanlı Yatırım, dokuz Oyak Yatırım Menkul Değerler olurken onuncu sırada ise en çok alım yapan Philip vardı. Liste daha sonra devam tabii ki biraz daha ediyor. on bir Burgan, on iki Şeker. Merak edenler için şöyle devam edeyim. A bir on üçüncü.
A L B on dört, Deniz Yatırım ise on beşinci sıradaydı baktığımızda da gün sonu verisi incelendiğinde. Peki tam tersi görüntüyü inceleyelim. Bugün Borsa İstanbul yüzde altı düştü. Peki kim sattı? En çok satışı çıkışı yapan kurum H S B C yabancılar oldu. Birinci sırada bir milyardan fazla mal sattı yabancılar. Ünlü Menkul Değerler ikinci, Ak Yatırım Menkul Değerler üçüncü, T E P Yatırım satış tarafında dördüncü, Info Yatırım Menkul Değerler satış tarafında beşinci, Tera Yatırım altıncı, Bank of America satış tarafında yedinci, Global Menkul Değerler sekizinci, Q N B Finans dokuzuncu, Yatırım Finansman ise onuncu sırada kapattı. Baktığımızda günü en çok satış ve çıkış farkıyla kapatan kurumlar da bunlar oldular. Gün sonu verisi incelendiğinde bilginize sevgili dostlar. Durum buydu. Bu şekilde kapattık günü. Yine sizlerle birlikte günün sonunda ulaşamayanlara temel veriyi ulaştırmaya devam yine ettik. on beş Mayıs'ta bunlar yaşandı. Yine yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. İyi akşamlar, hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.